Evet, herkese merhaba. Yeni bir podcast'ten sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşamaktayım. Evet, bugün aslında çok da mutlu bir yayın olmayacak. Çok mutsuz da bir yayın olmayacak. Bugün size artık böyle gıcık olduğum ve sinir harbi yaşadığım ve bütün ülkenin gazını almak için tek bir cümleyle beyhude gerçekleri yüzümüze vurmadan bize yaşatan garip bir olay. Türkiye Simülasyonu'na hoş geldiniz. 1982'den Avusturya'dan atmıyorum bu podcast'i ya da radyo programını yapmıyorum diyeyim. Çünkü 1982 yılında Avusturya'da radyo programı yapılırken nasıl bir yaşam olduğunu kitaplardan okuduğumuzda anlıyoruz. Karanlık bir ev, saat 9 olmasına rağmen ışıkları yanmayan bir ev ve karanlık bir hava. Alın size Orta ve Doğu Avrupa. Ama yıl 2024 ve biz bazı beyhude sevinçlerimiz için, bazı beyhude olaylarımız için ülkenin gazını almaktan başka hiçbir şey yaptığımız yok. İlk önce beyhudenin kelime anlamını vereyim mi size? Boş yere, boşuna, gereksiz olarak anlamını taşıyan Arapça kelime kalıbından oluşup Farsçaya aktarılan, arkasından da Türkçe'de bazı durumlarda sıfat olarak kullanılan bir kelime. Beyhude gerçekler vardır deriz ya. İşte bu beyhude gerçekleri yaşadığımız Hindistan'a aslında hepiniz hoş geldiniz. Dün Instagram'dan ya da bu sabah Instagram'dan gördüğüm bir olay. Bir Türk abimiz bir uzay firmasıyla, bakın burada bir uzay firması diyorum. Space bilmem ne. Bir uzay firmasıyla uzaya çıkıyor. Hem de 55 milyon dolara. 55 milyon dolar yazdığınızda Google'a altında bu Alper abimizin ne kadara gittiği falan yazıyor. Direkt hemen işte bu uçuş fiyatları falan yazar. 55 milyon dolar 1.666 katrilyon gibi bir para yapıyor. Öyle bir şey, katrilyon mu, kentrilyon mu artık ne yapıyorsa. Ama Türk Tank Palet Fabrikası 50 milyon dolara satılmıştı. Şimdi 128 milyar dolar nerede falan demeyeceğiz. Orayı hiç karıştırmıyorum. Zaten öyle bir durum yok. Bu podcast'te ben size artık boş beyhudelerden ve ne yapmanız gerektiğinden, işte size gaz verip istikbal göklerdedir. Gaz verme, hemen size gaz verme deyiminin de açıklamasını vereyim size. Bir nevi gaza gelmek. Evet, çakma solcu arkadaşlarım, istikbal göklerdedir kelimesinden sonra ne oldu? Hepiniz bir yerinizde böyle bir işte böyle bir yumuşadınız. 55 milyon dolara bari en azından adamı tekli koltukta oturtsaydınız. Bakın bu bir NASA'nın bir programı olsa, dese ki Kuiper kuşağını araştırmak için gözcü koyduk biz bu Alper Bey'e 10 gün dese, hiçbir sıkıntı yok.
Ayı inceleyecek dese hiçbir sıkıntı yok. Efendim söyleyeyim, dünya atmosferine bakacak, oradaki işte karbonları, hidrojenleri, oksijenleri her ne haltıysa hiçbir sıkıntı yok. 55 milyon dolara bu adam biraz bize havadan bakıp gelecek. 55 milyon dolar açıklanacak mı biz hazineden vereceğiz diye, açıklanmayacak mı orasını bilmiyoruz. Yani orası zaten açıklansa bile biz vermedik deseler inanmak zorunda kalacağız. Politika sevmeyen arkadaşlara sözüm, bu bir politika değil, bu bir eleştiridir. Siz 2 gün önce emekliye 10 bin lira para verdiniz. Bu ülkede ev kiraları 15 bin. Bakın bir açıklama geldi. Küçük şehirde otursunlar o zaman. Küçük şehirde oturarak hayatlarını daha kolay devam ettirebilirler. Ben Denizlili bir adamım. Denizli'de ev kiraları. Denizli, Ankara'ya, İzmir'e, İstanbul'a, Adana'ya ve Bursa'ya göre küçük. Türkiye'nin yanlış bilmiyorsam 19. büyük şehri. Yani ilk 18'in gerisinde kalmış. Denizli'nin 1 milyon nüfusu var ve ev kiraları Denizli'de 15 ile 20 bin arasında değişiyor. Emekli maaşı 10 bin lira. Ama dün siz istikbal göklerdedir diyen bir adamın gazına gelip bunu unuttunuz değil mi? Bir şey söylemek istemiyorum. Hani çok da bu konuyla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Ama yorum yapmadan da şunu da söylemekten vazgeçemiyorum. Arkadaşım, Hindistan olduk biz. Biz Avusturya, işte 1980'lerin Avusturya'sı değil, 1960'ların Fransa'sı değil, karanlık bir çağ değil. Biz aydınlığın içinde fakirleşerek Hindistan olduk. Ve siz bunu kabul ederek dün alkışladınız. Dedenizin maaşının 10 bin lira olduğunu da alkışladınız. Porsiyonları küçültmeyi alkışladınız. Bu podcast'imi biri dinler de beni Silivri'ye alırsa onu da alkışlayacaksınız. Siz dün ilk defa hiçbir şey yapamayacağınız bir şeye alkışladınız. Bilgisini veya işte NASA'nın projesini değil. Gezmeye giden bir uzayı alkışladınız. Gezmeye gidilen bir uzay yolculuğunu. Böyle devam etmek lazım zaten. Hindistan olduğunuzda, evsiz kaldığınızda tren istasyonlarınız bile yok yatacak. Tren istasyonları zaten belirli şehirlerde var. Oraya gider orada yatarsınız. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı o sizin istikbal göklerdedir diye gazınızı alınan alkışladığınız sözün sahibinin yaptığı tren istasyonlarında yatarsınız. Hindistan olma deyimi nedir biliyor musunuz? Dünya ekonomisinde onu da araştırdım. Halkın fakir, hatta fakirlikten evsiz kaldığı bir rejim ama %3'lük halkı yöneten rejimin uzaya çıkması. Ki biliyorsunuz ki Hindistan geçen gün Ay'a iniş yaptı. Ay'a kaç liraya iniş yaptı biliyor musunuz? 75 milyon dolar. Biz ne kadara gittik? 55 milyon dolar.
Yani okey, istikbal göklerdedir, hepimiz alkışlayalım. Hepimiz bu kelimenin üstüne hiç alkışlayalım. Siz acaba hiç düşündünüz mü? Bir astronot yukarı çıkacak. İşte kozmonot da diyebilirsiniz. İki taraflı hiç fark etmez. Ya bunu Rusya'da araştırsın. Rusya'ya gitseydi kozmonot diyecektik. Bir astronot çıkıyor uzaya ve Sayın Cumhurbaşkanımızla bir <laughs> cümleye başlamıyor. Ben artık uyutulduğumuza mı yanayım? Bunları işte bu kadar milliyetçi şovmenlere mi yanayım? Bu kadar olayı militarizme getirdiğinize mi yanayım? 55 milyon dolara mı yanayım? Ben işte ne bileyim belediye seçimlerinde şu olan işte bazı partilerin yaptığına mı yanayım? Daha ne kadar parasız kalacağımıza yanayım? Ya bu ülkede asgari ücretten fazla ev kirası var. Buna ses çıkmasına mı <laughs> çıkmamasına mı yanayım? Ne düşüneceğimi bilemiyorum. İşte bu yüzden beyhude telaşlarımız. Beyhudeyiz hepimiz. Boş yapıyoruz ya. Gereksiz. Yahu gitmeyi ver uzaya. Yani sen emekliliğine 10 bin lira veriyorsan zaten sen uzaya gitme. Sen emeklini belediye otobüsünden attırıyorsan 65 yaş üstü bir insanı, sen zaten uzaya gitmesen. Yahu senin daha çözülmemiş, kendi içinde yaşadığın bir mülteci sorunun varken sen defolup uzaya gitme. Kız çocukları ölürken, kadınlar ölürken, insanlar patır patır ölürken sen uzaya gitme. Senin zaten kafan şu an 1 milyonken sen uzaya gitme. Yazık ya. Yani ben buna sevinmeyi anlamıyorum. Ben buna gerçekten sevilmeyi anlamadığım bir dönemi yaşıyorum. O yüzden boş ve beyhude istekleriniz olmasın şu hayatta. İlk önce bir kendimize bir çevirelim. Ondan sonra da nereye gidiyorsanız defolup gidin hangi parayla gidiyorsanız. Ama benim paramla değil. Ben bir işte araştırma yapılmasını istediğim zaman, bana bunu belgeledikleri zaman ben o adamı uzaya göndermelerini isterim. Evet, o zaman nedir? Arkadaşım NASA'yla mı gidiyorsun? Rusya'yla mı gidiyorsun? Hindistan'la mı gidiyorsun? Çin'le mi gidiyorsun? Okey. Ama benim elime bir done lazım. Ne donesi? İşte atıyorum ayın kraterlerin içinde evet su bulunuyormuş gerçekten. Bunu da biz keşfettik. Aslında ayın çok ince bir atmosferi varmış. Bunu keşfettik. Bu da gerçi bunlar keşfedildi ama hani en azından bir şey söylesin yani. İşte nedir?
Satürn'de olan rüzgar fırtınaları bitti desin. Bir tanesini inceledik ve bitti. Bunların hepsi boş. Yani adamın uzaya çıkması falan tamamen sizin gazınızı almak için, fakirliğinizde boğulmanız için yapılan bir şey yani. Ve biz de bunu dün bütün Instagram alemi olarak ve bütün TRT olarak saniye saniye verdik. Abimiz biraz 55 milyon dolara gitsin geçsin gelsin. Siz de 55 milyon dolarınız varsa buyurun sizi de uzay boşluğunda küçük yer çekimsiz ortama alalım derim. Evet, bu 2024 Hindistan'ından yayınlanmış bir <laughs> podcast olduğu için evet, aya aya diyoruz. Gel gel. <laughs> Ya da hadi hadi anlamına da geliyor. Aya aya. Allidu. Evet, Hindistan'dan herkese sevgiler saygılar. Yeni Ankara'dan, Yeni Delhi yerine Yeni Ankara'dan yapılan bu podcast'te hepinizi çok sevmekle beraber birazcık mantıksal düşünmeye sizi itiyorum. Yani spiritüel yaşama o kadar inandık ki gerçekten spiritüel yaşamın merkezi Ankara, İstanbul Kadıköy ve Ankara Çankaya oldu arkadaşlar. Birazcık şu spiritüel yaşamdan gerçek Türkiye'ye dönerseniz eğer her şey çok mutlu olacak. Sizleri çok öpmekle beraber kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.